Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft'ta Lucky Block oynuyoruz. Arkadaşlar ee, biz hemen şuradan Lucky, Lucky portalına girelim. Hemen şuradan. Evet. Arkadaşlar internet çok iyi değil. Arkadaşlar bir kişiyle mi girsek, iki kişiyle mi? Bir kişiyle girelim ya. Hoppa. Bir dakika. Giremedik. Giremedik. Hayır. Girdi. Evet arkadaşlar, ben oyuna başlayınca videoyu aç. Evet arkadaşlar, açıldı. Hemen Lucky Block'tan Hotspot'u mı? Bu ne? Arkadaşlar çok saçma bir şey çıktı. Oo, çok iyi. Hemen şuradan. Hadi be. Şöyle atalım da ok geri gelsin. Harcamak istemiyorum hiç. Aa arkadaşlar. Hemen şuradan şu adamı yenmeliyiz. Ah, ne yapıyorsun? Ah. Hayır. Git. Evet arkadaşlar, yendik onu. Yendik adamı. Ama çok zor oldu. Aa! Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, yeniden Lucky Block oynuyoruz. Evet, on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir ve yine başladı arkadaşlar. Hemen Lucky Block'larımızı açmaya başlayalım. Evet, internet. Aa, Blaze, Blaze, oh, git Blaze. Git Blaze. Ah. Ah. Açalım şu. Blaze ya. İlk şeyden Blaze çıktı arkadaşlar. Aa, düşüyorum. Hemen şuradakileri açalım. Şuradaki zırhları alalım. Şuradaki zırhları hemen giyelim. Ve buradaki altın blokları artık alalım. Şu demirleri falan hepsini alacağım. Şöyle eğilmişiz, kalkalım hemen.
Birine yıldırım çarptı. Şu Blaze'i artık okla öldürebiliriz. Evet arkadaşlar, Blaze'i öldürdük. Çok şükür Blaze'i öldürdük. Aa, hemen alalım şuradaki zırhı. Giyelim. Altın. Altın zırh işimize yarayabilir. Oo, oo, oo. Baya baya güzel şeyler çıktı. Yemeğe ihtiyacımız var acilen. Başka Lucky Block var mı? Şuraya şu blokları koyabiliriz arkadaşlar. Aa, bağlantı kesildi. Bağlantı kesildi. Arkadaşlar ben tekrar açayım hemen. Evet arkadaşlar, oyunu açtım. Yani Lucky'yi açtım arkadaşlar. Hemen şuradan devam ediyoruz. Ne geldi? Bu ne? Bu ne? Şuraya atalım. Aha! Arkadaşlar. Slime attı bildiğiniz arkadaşlar. Şaka gibi. O zırh. Yemek. Karpuz. Ha, arkadaşlar Lucky'de zor yanı şu, yemek bulmak zor. Ah, karpuz gelmedi. Ya. Arkadaşlar hemen tekrar açalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz burada bitsin. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.